İyi de sevgili hocam, çözüm nedir? Yani güzel, her şey tamam, anladık. Ama çözüm ne? Değerli arkadaşlar, öncelikle herhangi bir kursa gittiğin zaman önce o kursu denemelisiniz. Sizi sarsmayacak ücretlerle denemelisiniz. O kursun size uyup uymadığına siz karar vermelisiniz. Yani her kan her vücuda uymaz. B RH pozitif, efendim diyelim ki öteki sıfır grubuna uyar mı uymaz mı artık onu siz seçeceksiniz. Dolayısıyla her kan her vücuda uymaz arkadaşlar. Onun için deneyeceksiniz. Seçme özgürlüğünüz olmalı ve kesinlikle severek ve anlayarak öğrenmelisiniz. Kesinlikle ezber olmamalı. Öğretmen size güven vermeli ve ona güveninizi tartmalısınız. Gerçekten kendinizi tartın. Ben bu öğretmenle gerçekten öğrenebilir miyim? Öncelikle bunu tartın. Eğer o öğretmene güveniyorsanız, güvendiğiniz öğretmenin dediklerini harfiyen yapmalısınız. Artık dala budağa, öteye beriye, başka yerlere bakmanız gerekmiyor. Güvendiğiniz öğretmene her şeyi soracaksınız. O da size cevaplamak mükellefiyetindedir ve cevaplamak zorundadır. Eğer sizi sorumluluğu altına almışsa. Dolayısıyla öğretmenin her dediğini mutlaka yapacaksınız. Yani etinizi de kemiğinizi de öğretmene teslim etmelisiniz. Ne diyorsa aynen yapacaksınız. Başka çare yok. Bahanelerin arkasına sığınmayacaksınız arkadaşlar. Bahaneler acizlerin işidir. Yok nenem öldü, yok nenemin nenesi işte hastalandı, yok işte bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Bu bahaneler acizlerin işi arkadaşlar. Bahanelerin arkasına sığınmayacaksınız. Eğer İngilizceye giriyorsanız bunu birincil işinizi yapmak zorundasınız. Bir de şunu unutmamak zorundasınız. Yani siz buraya 100 metre koşusu yapmaya gelmiyorsunuz. Buraya maraton yapmaya geliyorsunuz. Rahmetli Veysel Şatıroğlu var. Veysel Şatıroğlu'nun dediği gibi, Aşık Veysel'in dediği gibi, yani uzun ince bir yola giriyorsunuz. 100 metre koşusu yapmayacağınızı bilin ve hatta maraton koşucusu olduğunuzu bilin arkadaşlar. Önünüze her türlü engel çıkacak ve yeni bir çocuk doğuracaksınız. O çocuk sizin adınızdaysa o adda doğacak. Siz doğuracaksınız o çocuğu. O çocuğun babası da anası da siz olacaksınız. Doktoru öğretmeniniz olacak. Gecenin bir yarısında dahi ona soru sorabilmelisiniz. O kadar rahat olmalısınız. Öğretmeniniz soru soran öğrenciyi sevmeli. Sonuncu olarak arkadaşlar istikrarlı olmalısınız. Yani ben işte bugün işte bir saat çalıştım, yarın çalışmasam da olur, öbür gün 10 dakika çalıştım, öteki gün 6 saat çalıştım. Öyle istikrarsız olmayacaksınız. Kendi time management diye bir şey var. Zaman yönetiminizi iyi yapmalısınız. Bunu da size öğretmen öğretmeli. Yani ne zaman ne yapacağınızı hep karar vermelisiniz ve ona göre istikrarlı. En kötü şartlarda mutlaka ve mutlaka 10 dakika 15 dakika yine notlarınıza bakacaksınız. Asla bahane yok arkadaşlar. Bu iş ciddi bir iş. Büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Dolayısıyla şunu unutmayın. Hamama giren terler değerli arkadaşlar.